Hayatınızda fark etmeden yaptığınız, her gün iyi niyetle sürdürdüğünüz bir alışkanlığın sizi sessizce büyük bir sağlık krizine doğru itebileceğini hiç düşündünüz mü? Tek bir anlık olayla tüm hayatınızı değiştirebilecek, hatta sonlandırabilecek bir krizden bahsediyorum. Benim pek çok hastam yaşanmış bir felcin ardından bana geldiklerinde tam anlamıyla şaşkınlık içinde olurlar. Genellikle şöyle derler: doktor bey, ben hep sağlıklı beslenmeye çalıştım. Özellikle de meyve tüketimine dikkat ettim. Bir beyin doktoru olarak bir felcin bir bireye ve ailesine yaşattığı yıkımı görmek gerçekten içimi acıtıyor. Bağımsızlığını aniden kaybetmek, iletişim kurmakta zorlanmak, hareket edememek, basitçe kendisi olabilmek için mücadele etmek. Bu ağır bir yük. Sanki hiç beklenmedik bir anda ortaya çıkmış gibi hissettiriyor. Ama ya size, masalarımıza koyduğumuz, doğanın bize bir lütfu olduğuna inandığımız bazı meyvelerin, özellikle altmış altmış yaş üzerindekiler için bu riski artırabileceğini söylesem, ben bir beyin doktoru olarak genellikle kamuoyunun gözünden kaçan ince bağlantıları ve örüntüleri gördüm. Ve şimdi sizinle paylaşacaklarım, bu durumun gerçek etkilerini ilk anladığımda beni şok ettiği gibi sizi de şaşırtabilir. Konuşacağımız beş meyve aslında kötü değiller. Ancak yanlış tüketildiklerinde veya aşırıya kaçıldığında, özellikle de değerli büyüklerimiz için felç riskini bazen neredeyse bir gecede önemli ölçüde artırabilirler. Bu videoda bu beş şaşırtıcı meyvenin derinliklerine ineceğiz. Neden risk oluşturduklarını anlayacağız ve en önemlisi, değerli beyninizi ve kalbinizi korumak için diyetinizi nasıl güvenli bir şekilde düzenleyebileceğinizi öğreneceğiz. Bu bir mahrumiyet meselesi değil, bilinçli seçimler yapma ve kendinize güç katma meselesi. Videonun sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Çünkü paylaşacaklarım meyve kasesine bakış açınızı tamamen değiştirebilir. Şimdi gelin, hep birlikte bu şaşırtıcı gerçekleri masaya yatıralım ve beyin sağlığımız için neleri daha dikkatli tüketmemiz gerektiğini keşfedelim. Listemizin ilk sırasında, sağlıklı denince akla ilk gelenlerden biri var muz. Çoğumuz muzu enerji veren, potasyum açısından zengin ve genel olarak faydalı bir meyve olarak biliriz. Özellikle sabah kahvaltılarında ya da ara öğünlerde hızlı bir enerji kaynağı olarak sıkça tercih edilir. Yürüyüşe çıkmadan önce, yorgun hissettiğimizde hemen bir muz kapıp yemeyi adet edinmişizdir. Hatta bazen çocuklarımıza veya torunlarımıza da enerji alsın diye bolca muz veririz. Ancak altmış yaş ve üzeri için muzun potansiyel riskleri.
bu popüler algının biraz ötesine geçiyor. Muzun en önemli risk faktörlerinden biri, şaşırtıcı derecede yüksek şeker içeriği ve glisemik indeksidir. Özellikle olgunlaşmış muzlar, tahmin ettiğinizden çok daha fazla şeker barındırır. Yaşımız ilerledikçe metabolizmamızın hızı yavaşlar ve insülin duyarlılığımız azalabilir. Bu durumda muz gibi yüksek şekerli bir meyve tüketmek, kan şekerinde çok hızlı ve ani bir yükselişe neden olabilir. Bu ani şeker yükselişleri sadece diyabet riski taşıyanlar için değil, herkes için damarlarımıza zarar verici bir etki yaratır. Kan damarlarımızın iç yüzeyini kaplayan narin endotel tabakasına iltihaplanma ve hasar verir. Zamanla bu hasar birikir ve damarların sertleşmesine, daralmasına yani ateroskleroza yol açar. Ateroskleroz ise felcin başlıca nedenlerinden biridir. Damarlarımızı pürüzsüz ve temiz borular gibi düşünün. Ani şeker dalgalanmaları bu boruların içini yavaş yavaş pürüzlendiren aşındırıcı parçacıklar gibidir ve bu pürüzler plak birikimini kolaylaştırır. Elbette muzun potasyum içeriği kan basıncı kontrolü için faydalı olabilir. Ancak böbrek fonksiyonları tam olmayan veya belirli ilaçları kullanan yaşlılar için aşırı potasyum alımı da sorun yaratabilir. Daha da önemlisi, muzdaki yüksek şeker içeriği, ani kan şekeri yükselişleri yoluyla damar hasarını tetikleme riskiyle potasyum faydasını gölgede bırakabilir. Çoğu kişi bir veya iki büyük muzu hiç düşünmeden yer. Bunu sağlıklı hızlı bir atıştırmalık sanırlar. Oysa bu porsiyonlar kan şekerini rahatsız edici derecede yüksek seviyelere çıkarabilir. Peki, ne yapmalıyız? Öncelikle muz tüketiminde ölçülü olmak hayati önem taşır. Günde büyük bir muz yerine haftada birkaç kez yarım küçük muz tüketmeyi düşünebilirsiniz. En önemlisi, muzu tek başına değil, protein veya sağlıklı yağlarla birlikte tüketmeye özen gösterin. Bir kase doğal yoğurt, birkaç ceviz veya biraz badem ezmesiyle birlikte yemek, şekerin emilimini yavaşlatır ve kan şekerindeki ani sıçramayı azaltır. Bunu şekerin hızını kesen bir hız tümseyi gibi düşünebilirsiniz. Ayrıca, çok olgunlaşmış, benekli muzlar yerine hafif yeşilimsi olanları tercih edin. Bu muzlarda daha fazla dirençli nişasta bulunur ve şeker oranı daha düşüktür.
Vücudunuzu dinleyin. Eğer muz yedikten sonra ani bir yorgunluk veya enerji düşüşü hissediyorsanız, bu, vücudunuzun şekeri iyi yönetemediğine dair bir işaret olabilir. Ayşe teyze, yetmiş iki yaşında bir hastamdı. Her sabah bir büyük muzu kahvaltısının vazgeçilmezi sanırdı. Enerji verdiğini düşünürdü. Ama aslında bu durum kan şekerinde sürekli dalgalanmalara yol açıyor. Damar çeperlerini yıpratıyordu. Biz muz tüketimini azalttığımızda ve yanına bir avuç fındık eklemesini önerdiğimizde sadece kan şekeri dengesi değil, genel enerjisi de daha stabil hale geldi. Bu küçük değişiklik, onun damar sağlığı için kocaman bir adımdı. Şimdi gelelim listemizdeki ikinci şaşırtıcı risk faktörüne, kuru üzüm. Kuru üzüm de tıpkı muz gibi sağlıklı atıştırmalık, doğal şeker, enerji verir, demir içeriği yüksek gibi algılarla tüketilir. Misafir geldiğinde ikram edilir. Tatlılara katılır. Çocuklara verilir. Özellikle Anadolu kültüründe kuru üzümün yeri bambaşkadır. Adeta bir şifa kaynağı olarak görülür. Ancak ne yazık ki altmış yaş ve üzeri bireyler için kuru üzümün damar sağlığı üzerindeki etkisi pek de masum değil. Üzüm kurutulduğunda içerisindeki su miktarı azalır ancak şeker içeriği değişmez. Hatta inanılmaz derecede yoğunlaşır. Küçücük bir avuç kuru üzüm, küçük bir çikolatadan veya daha fazlasından alacağınız şeker miktarına eşdeğer olabilir. Yaşlılar için bu konsantre şeker, kan glikozunda çok hızlı ve önemli bir artışa neden olur. Bu da taze meyvelerden bile daha güçlü bir etki yaratır. Bu ani şeker yükselişi, damar duvarlarında yoğun bir iltihaplanmaya ve hasara yol açar. Plak oluşumunu teşvik eder ve kan pıhtılaşması riskini artırır. Adeta kan dolaşımınıza yoğun bir şerbet döküyormuş gibi düşünebilirsiniz. Kuru üzümün küçük boyutlu ve zararsız görünmesi aşırı tüketilmesine yol açar. İnsanlar farkında olmadan büyük bir paketi bitirebilir. Tokluk hissi yaşamadan muazzam miktarda şeker tüketebilirler. Çünkü lif yapısı değişmiş ve suyu gitmiştir bu durum. Uzun süreli, yüksek kan şekeri seviyelerine yol açar. Bazı kuru meyveler koruyucu olarak sülfit içerebilir. Bu da hassas kişilerde yan etkilere neden olabilir. Ancak bu durum felç riskiyle doğrudan şeker kadar bağlantılı değildir. Peki, ne yapmalıyız kuru üzümü? Meyve olarak değil, daha çok bir tatlı veya şekerleme olarak görmelisiniz. Tüketmek istiyorsanız, kendinizi çok küçük bir porsiyonla belki beş on tane sınırlamalısınız ve bunu da çok nadiren yapmalısınız.
Günlük alışkanlık haline getirmemelisiniz. Daima taze üzümü kuru üzüme tercih edin. Taze üzümde su, lif ve daha az konsantre şeker yükü bulunur. Yine de taze üzümü bile, içerdiği doğal şeker nedeniyle ölçülü tüketmek önemlidir. Atıştırmalık olarak çiğ, tuzsuz kuru yemişler, salatalık dilimleri veya birkaç zeytin gibi daha sağlıklı seçeneklere yönelin. Mehmet Bey, altmış sekiz yaşındaydı ve her gün öğleden sonra enerji düşüklüğü yaşadığında bir avuç kuru üzüm atıştırırdı. Bunun çok sağlıklı olduğunu düşünürdü. Çünkü annesi de hep öyle yaparmış. Ancak kan değerlerine baktığımızda kan şekerinin öğleden sonra ani yükselişler yaşadığını ve bu durumun damar sağlığını olumsuz etkilediğini gördük. Kuru üzümü tamamen kesmesini değil, onun yerine bir avuç çiğ badem ya da yarım elma yemesini önerdik. Birkaç hafta içinde kendisini daha enerjik hissetmeye başladı ve damar sağlığı risk faktörleri de düşüşe geçti. Kuru üzümün masum görünüşünün altında yatan bu tehlikeyi anlamak pek çok kişi için gerçek bir dönüm noktası oluyor. Şimdiye kadar muz ve kuru üzümün neden dikkatli tüketilmesi gerektiğini konuştuk. Ancak tehlike burada bitmiyor. Sıradaki meyveler de masumiyet maskesi altında damarlarımıza sinsi darbeler vurabiliyor. Gelin, bir sonraki şaşırtıcı gerçeğe doğru ilerleyelim. Az önce muz ve kuru üzümün kan damarlarımız üzerindeki etkilerini derinlemesine inceledik. Pek çok kişinin şaşırdığını biliyorum. Çünkü bu meyveler genel olarak faydalı olarak bilinir. Ancak yaşımız ilerledikçe vücudumuzun onlara verdiği tepkiler de değişiyor. Şimdi listemizdeki diğer üç meyveye geçelim ki damar sağlığımızı en iyi şekilde koruyabilelim. Sıradaki meyvemiz incir. İncir, özellikle kurutulmuş haliyle adeta bir şeker bombasıdır. Tek bir kuru incir bile ortalama beş gram kadar şeker içerebilir. Düşünsenize. Birkaç incir yediğinizde bir anda on beş yirmi gram saf, yoğun şeker almış oluyorsunuz. Bu ani ve yüksek kan şekeri yükselişi damar çeperlerimizde iltihaplanma ve hasara yol açar. Zamanla bu hasar damarların sertleşmesine ve plak oluşumuna zemin hazırlar ki bu da felç riskini ciddi oranda artırır. Vücudumuzun insülin tepkisi de bu ani şeker yüküyle yorulur. İnsülin direncine yol açabilir ve bu durumda şeker hastalığına giden yolu açar. Şeker hastalığı ise başlı başına önemli bir felç risk faktörüdür.
Yaşımız ilerledikçe metabolizmamızın bu şeker yükünü yönetmesi zorlaşır. Ayrıca yüksek kalori yoğunluğu, özellikle kuru incirde, kilo alımına katkıda bulunabilir ki aşırı kilo da felç riskini artıran bir diğer faktördür. İnciri seviyorsanız, tercihiniz daima mevsiminde taze incir olsun. Kurutulmuş incirleri ise tatlı niyetine. Çok nadiren ve en fazla yarım veya bir küçük tane olacak şekilde tüketmelisiniz. Yanında kan şekerini dengelemeye yardımcı olacak bir avuç ceviz, badem veya küçük bir parça peynirle tüketmek daha akıllıca olacaktır. Porsiyon kontrolü. İncir tüketiminde en hayati noktadır. Fatma Hanım, altmış beş yaşındaydı. Yaz aylarında taze incirleri severek yer. Kışın ise enerji versin diye her gün kuru incir tüketirdi. Bu alışkanlığın kan şekerinde sürekli ani yükselişlere neden olduğunu fark etmedi. Damar sertliği riskinin artmasıyla birlikte. Kuru incir yerine taze inciri ölçülü tüketmesini ve yanında proteinli bir gıda almasını tavsiye ettim. Bu küçük değişimle kan şekeri dalgalanmaları azaldı ve damar sağlığı için önemli bir adım atmış oldu. Listemizin dördüncü sırasında kültürel ve dini değerleri yüksek. Bir diğer şeker, yoğun meyve var, hurma. Hurma. Meyveler arasında belki de en yoğun şeker içeriğine sahip olanıdır. Tek bir büyük hurma. Yaklaşık on altı on yedi gram şeker barındırabilir iki üç hurma tükettiğinizde. Tatlıdan bile daha fazla şeker almış olursunuz bu durum. Kan şekerinde anında ve dramatik bir sıçrama yaratır. Bu tür yoğun şeker atakları oksidatif stresi ve iltihaplanmayı artırarak damar duvarlarımıza zarar verir. Plak oluşumunu hızlandırır ve felç riskini yükseltir. Özellikle Ramazan gibi dönemlerde oruç açarken birden fazla hurma yemek, yaşlı bireylerin metabolizması için büyük bir yük oluşturur ve kan şekerini çok hızlı yükseltir. Bu da damar sağlığı için ciddi bir tehdittir. Hurmayı nadiren ve çok küçük porsiyonlarda tüketilmesi gereken bir tatlı olarak görmelisiniz eğer tüketecekseniz. Yarım hurma veya çok küçük bir taneyi geçmemelisiniz. Kan şekeri etkisini dengelemek için hurmayı bir avuç çiğ badem veya ceviz içiyle birlikte tüketmek iyi bir stratejidir. Dini veya kültürel önemi olan zamanlarda bile. Sağlığınızı riske atmamak adına porsiyon kontrolüne dikkat etmek esastır. Tatlı ihtiyacınızı daha düşük şekerli meyvelerle karşılamaya çalışın. Emine teyze, yetmiş yaşındaydı.
Her iftar vakti orucunu üç dört hurmayla açardı. Bunun hem enerji verdiğini hem de sünnet olduğunu düşünürdü. Ancak son zamanlarda tansiyonunda düzensizlikler ve kan şekerinde yükselmeler yaşamaya başlamıştı. Hurmanın bu kadar yoğun bir şeker kaynağı olduğunu öğrendiğinde çok şaşırdı. Sadece bir küçük hurmayı yanında bol su ve birkaç zeytinle tüketmesini önerdim. Bu küçük değişim, iftar sonrası yaşadığı halsizlik ve şeker dalgalanmalarını önemli ölçüde azalttı. Ve listemizin son meyvesi karpuz. Yazın vazgeçilmezi, serinletici, sulu, çoğu kişi tarafından zararsız kabul edilen bir lezzet. Karpuzun büyük çoğunluğu su olsa da, içerdiği şeker miktarı ve özellikle yüksek glisemik indeksi göz ardı edilmemelidir. Yüksek glisemik indeks. Karpuzdaki şekerin kan dolaşımına çok hızlı karışarak ani ve belirgin kan şekeri yükselişlerine yol açtığı anlamına gelir. Yaz aylarında serinlemek amacıyla büyük dilimler halinde ve sıkça tüketilmesi, özellikle yaşlı bireylerde pankreası yorar ve damarlarda iltihaplanma ile hasarı artırarak felç riskini yükseltir. Bir oturuşta yarım karpuz yemek, vücudunuza ciddi bir şeker şoku yaşatabilir. Bu ani şeker yükleri, damar sertleşmesini hızlandıran ve kan pıhtılaşma eğilimini artıran faktörlerdir. Karpuzu yaz aylarının keyifli bir parçası olarak görmek yerine, porsiyon kontrolüne çok dikkat etmelisiniz. Avuç içi büyüklüğünde küçük bir dilim bizim yaş grubumuz için yeterlidir. Karpuzu tek başına yemektense, yanında küçük bir parça az tuzlu peynir Türk mutfağının geleneksel ve sağlıklı birleşimi veya birkaç cevizle tüketmek. Şekerin emilimini yavaşlatarak kan şekerindeki ani yükselişi engellemeye yardımcı olur. Özellikle akşam geç saatlerde veya aç karnına büyük miktarlarda karpuz tüketmekten kaçının. Halil amca yetmiş beş yaşındaydı. Yazın en sevdiği şey, serinlemek için akşam yemeği sonrası koca bir dilim karpuz yemekti. Su gibi olduğunu ve zararsız olduğunu düşünürdü. Ancak baş dönmeleri ve yorgunluk hissi artınca kan şekerinin gece boyunca yüksek seyrettiğini öğrendi. Kendisine karpuzu porsiyonunu küçültmesini ve yanında az tuzlu peynirle yemesini önerdim. Ayrıca karpuzu yemekten hemen sonra değil, yemekten bir iki saat sonra tüketmesini tavsiye ettim.
Böylece hem karpuz keyfinden mahrum kalmadı, hem de kan şekerindeki tehlikeli dalgalanmaların önüne geçti. Gördüğünüz gibi, masum sandığımız bu meyvelerin arkasında yatan riskler, özellikle de bizim yaş grubumuz için göz ardı edilmemesi gereken gerçekler barındırıyor. Peki, bu bilgileri hayatımıza nasıl entegre edeceğiz ve beynimizi, damarlarımızı nasıl daha iyi koruyacağız? Şimdi tüm bunları bir araya getirme ve geleceğimize umutla bakma zamanı. Sevgili izleyicilerim, kıymetli büyüklerim, bugün sizlerle beyin sağlığımızı ve felç riskimizi doğrudan etkileyebilecek beş şaşırtıcı meyveyi ele aldık. Muz, kuru üzüm, incir, hurma ve karpuz. Hepsi de doğanın bize sunduğu güzel lezzetler. Ancak yaşımız ilerledikçe, metabolizmamız değiştikçe, bu meyvelere karşı yaklaşımımızı da gözden geçirmemiz gerektiğini gördük. Konu sadece şeker oranları değil. Aynı zamanda bu şekerin kan damarlarımız üzerindeki tahrip edici etkisi, iltihaplanmayı tetiklemesi ve zamanla damar sertliğine yol açarak felç riskini artırması. Bunlar, çoğumuzun aklına bile gelmeyen, derinlemesine bilimsel verilerle desteklenen gerçekler. Unutmayın. Bu meyveler tamamen yasaklı değil. Önemli olan bilinçli ve ölçülü tüketmek. Damarlarımızı yıpratacak ani kan şekeri yükselişlerinden kaçınmak. Belki şimdi biraz şaşkın ya da endişeli hissediyorsunuzdur. Peki ne yiyeceğiz o zaman diye düşünüyorsunuzdur. Hiç merak etmeyin, amacım sizleri korkutmak değil. Aksine bilgilendirerek güçlendirmek. Küçük değişikliklerle bile büyük farklar yaratabiliriz. Sağlıklı bir yaşam sürdürmek, zinde bir zihinle yaşamak asla çok geç değildir. Her gün attığınız bilinçli bir adım, damarlarınızı gençleştirmenin, beyninizi korumanın ve enerjinizi artırmanın anahtarıdır. Bu meyvelerden uzak durmak veya porsiyonlarını küçültmek. Yerine daha düşük glisemik indeksli, bol lifli ve antioksidan zengini diğer meyvelere yönelmek demektir. Örneğin, böğürtlen, çilek, ahududu gibi orman meyveleri, ekşi yeşil elmalar, avokado gibi sağlıklı yağlarla dolu seçenekler harika alternatiflerdir. Her biri, kan damarlarınızı koruyan, iltihabı azaltan ve beyninizi destekleyen güçlü antioksidanlarla doludur. Düşünsenize. Sadece birkaç küçük tercihi değiştirerek gelecekteki yaşam kalitenizi ne kadar artırabilirsiniz? Bu bir diyet değil. Bu bir yaşam tarzı değişikliği. Kendinize yaptığınız bir yatırım. Unutmayalım ki felç riski sadece yediklerimizle ilgili değil. Düzenli fiziksel aktivite. Her gün yarım saatlik tempolu bir yürüyüş bile mucizeler yaratabilir.
Yeterli ve kaliteli uyku, stres yönetimi, sigara ve aşırı alkolden uzak durmak gibi faktörler de damar sağlığımız için olmazsa olmazlardır. Bütün bu parçaları bir araya getirdiğimizde kendimize adeta bir kalkan oluşturmuş oluruz. Tansiyonunuzu, kan şekerinizi ve kolesterol seviyelerinizi düzenli olarak kontrol ettirmeniz. Doktorunuzla konuşarak size özel beslenme ve yaşam tarzı planları yapmanız da son derece önemlidir. Unutmayın, bu bir tek kişilik bir yolculuk değil. Doktorunuzla birlikte omuz omuza vereceğiniz bir süreçtir. Ben sadece size bu yolda ışık tutmaya çalışıyorum. Şimdi sizden ricam şu, bu beş meyveden hangisi sizi en çok şaşırttı? Ya da sizin de sağlıklı sanıyordum ama meğer dikkat etmem gerekiyormuş dediğiniz başka besinler var mı? Lütfen düşüncelerinizi, deneyimlerinizi ve sorularınızı aşağıdaki yorumlar kısmında benimle paylaşın. Her bir yorumunuz benim için çok değerli ve kanalımızın topluluğunu birlikte büyütmemize yardımcı oluyor. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Birbirimizden öğrendikçe güçleniriz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız ve bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasını istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece hem bana destek olmuş olursunuz hem de gelecekte yayınlayacağım sağlığınız için çok kıymetli olacak diğer videolardan anında haberdar olursunuz. Unutmayın, bu kanal sizin için. Sağlıklı ve dolu dolu bir yaşam sürmeniz için burada. Hayatın her yaşında en iyi halinizi yaşayın. Bilinçli seçimler yapın. Kendinize iyi bakın ve her zaman kalbinizin ve beyninizin sağlığını ön planda tutun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.